1953 yılı Özdebir ailesi için büyük bir dönüm noktası oldu. Nurettin Özdebir o yıl hayata gözlerini açtı. Aynı yıl aile Türkiye'nin ilk kaynak firması olan Nuriş Kaynağı kurdu. Nurettin Özdebir'in çok küçük yaşlarda adım atıp içinde oyunlar oynayacağı Nuriş'le Yazgı Birliği de böylece başlamış oldu. Yani Nurettin Özdebir deyim yerindeyse çekirdekten sanayici olarak yetişti. Özdebir ailesi Türkiye'nin ilk kaynak makinesi üreticisiydi. Nuriş Kaynak kurulduktan çok kısa bir süre sonra aldıkları patentle de sınai mülkiyet hakları konusunda tüm sanayicilere örnek oldu. O günden sonra Nuriş, Cumhuriyet tarihinin tüm mega projelerinde ön sıralarda yer alacaktı. Fabrika ve üretim hızla büyürken, genç Nurettin de Ankara İktisadi ve İdari Bilimler Akademisi'nden dereceyle mezun olmuştu. 70'li yıllarda Nurettin Özdebir, Almanya'da yüksek lisans tahsiline devam ederken Türkiye'de zorlu bir süreçten geçiyordu. İdeolojik kamplaşmalar Türkiye'yi esir almıştı. Bu ortamda birçok fabrika gibi Nuriş'te de grev başlamış, bu grev uzlaşmazlıkla sonuçlanmış ve lockout ilan edilmişti. Bunun üzerine Nurettin Özdebir, Almanya'daki tahsilini yarıda bırakıp yurda döndü. O gün Nurettin Özdebir, fabrikadan içeri adımını attı ve bir sanayici olarak bugüne dek süren o uzun yolculuğuna başladı. Yol uzun ve çetindi. Nurettin Özdebir bu zorlukları takım oyununa olan inancı ve inovasyona olan bitmek tükenmek bilmeyen merakıyla birer birer aşacaktı.
Eğer amaç para kazanmaksa, eğer amaç daha fazla ihracat yapmak istiyorsanız, hayat yarışı içerisinde, ticari yarış içerisinde var olabilmek ve konumunuzu güçlendirmek istiyorsanız, başkalarından farklı şeyler yapabiliyor olmanız lazım. Bunu yapabilmek için de araştırmanız, geliştirmeniz, yeni teknolojileri ürünlerinize katabilmeniz lazım.
Mesela bir teknik konudan Sohbet açalım. Bir anda yüzü aydınlanır. Fikirler ortaya çıkmaya başlar, uçuşmaya başlar fikirler.
Yani eğitiminde mühendislik olmamasına rağmen yani tanıdığım en iyi mühendis diyebilirim.
Nurettin Özdebir, iş hayatında denenmemişi deneyen, başarı için sürekli çalışan ve işini hep bir adım yukarı taşıyan disiplinli bir sanayicidir.
Harika bir arge, nefis bir beyin. İşinde ve başarıda odaklanan ve inat eden, başarmak için inat eden birisi. Asla pes etmeyen birisi. Yani sürekli dünyayı takip eden, sürekli gelişmeleri takip eden, kendi sektörü içerisinde sektörün nereye gittiğini sürekli içinde olan ve bunları yerlileştirme, millileştirme aşkı olan birisi.
Nurettin Özdebir, fikri katılaşmaya karşıdır. Dinler, yorumlar, en doğru kararların takımla birlikte alınacağına inanır. Takım olabilmek, tüm fikirlere değer vermek ve en iyiye ulaşabilmek.
Fikir almayı, fikir vermek kadar da önemseyen bir insandı. Hani alışılmış, evet ben bununla başladım, ben iyisini yapıyorum ve bununla gidiyorum diye bir görüşe sahip olan bir insan değildi. Çok açıktı önerilere, iyileştirmelere.
İş hayatında disipliniyle tanınan Nurettin Özdebir, evde şefkatli bir babadır.
Hiçbir zaman müşfikliliğini kaybetmeyen, ne olursa olsun konu, altta her zaman o şefkat deresinin aktığı bir köprü gibidir.
Nurettin Özdebir, deyim yerindeyse çekirdekten yetişme bir sanayicidir. Üretim yapmanın binbir zorluğunu bizzat deneyimleyerek öğrenmiştir. Özdebir'e göre üretimin en önemli parçası iş gücüdür. Ona göre iş gücü hem yeni teknolojiler geliştirebilecek hem de geliştirilen son teknolojileri kullanabilecek yeterlilikte olmalıdır. Bu yüzden Ankara Sanayi Odası Başkanı olduğunda eğitim konusunu öncelikli olarak ele alır. Kafasında her zamanki gibi yepyeni bir model vardır. Türkiye'nin yapısına en uygun modelin Alman modeli olacağına karar verilir. Kollar sıvanır. Bir hayal yavaş yavaş ete kemiğe bürünmeye başlamıştır.
Birincisi bir anaokulumuz var. 6 yaşa kadar çocukların kabiliyetlerinin ortaya çıkartılması, çocukların kendi kabiliyetlerini Bilmesi ve ona göre motive edilmesi hem ailelerin hem çocukların son derece önemli. Onun için ağaç yaşken eğilir prensibiyle anaokulu yaptık. Bu anaokulunda çocuklarımıza üretim de yaptırıyoruz. Oyuncaklar üretip onları satıyorlar. Bu özellikle Endüstri 4.0'ın son derece yıkıcı bir rekabet getireceği ve önümüzdeki 10 yıllara işletmelerimizi taşıyacak, işte daha önce de bahsetmiş olduğumuz bu Ar-Ge ve inovasyonu yapacak insan kaynağına da ihtiyacımız var. Ankara, Türkiye'nin teknoloji seviyesi en yüksek ilimiz. Bu anlamda bu firmalarımızı taşıyacak gençleri yetiştirmek üzere de Türkiye'nin en zeki çocuklarından öğrenci alıp onlara iyi bir akademik eğitim, yeteri kadar da mesleki beceri kazandırarak üniversiteye hazırlayalım diye de ASO Teknik Koleji'ni kurduk. ASO Teknik Kolejimiz işte o 10. yılını geçti. 2 yıldır da üniversiteden mezun olmaya başladı öğrencilerimiz. Son derece başarılılar. Çok iyi yerlerde işe girdiler. Hatta buradaki sanayicilerimiz ya bunlar hep dışarı gidiyor, bize de gelsinler diye şey yapıyor. Onun için de bir organizasyon yapılıyor. Şimdi artık öğrencilerimizi ilk önce buradaki işletmelerimize yönlendirmekle ilgili. Bu öğrencilerimiz tam burslu olarak burada okuyorlar. Bizim okulumuz diğer illerdeki veya dışarıdaki diğer okullardan, meslek liselerinden oldukça farklı. Çünkü biz mühendis adayı yetiştirmek istiyoruz.
Bu okulda o kadar iyi bir eğitim alıyorum ki kendimi geleceğin en iyi mühendis adaylarından biri olarak görüyorum ve bunu da başaracağım.
İnovasyon nedir benim açımdan? İnovasyon elimdeki imkanı ne için kullanacağımdır benim için. Makineci olduktan sonra ne yapacağımdır? Ki az önce de bahsettiğimiz gibi TÜBİTAK ve Teknofest projeleri bizim elimizdeki imkanla neler yapabileceğimiz bize çok açık bir şekilde gösteriyor. Okulumuzun sahip olduğu teknik ve teknolojik imkanları kullanarak da bunları en iyi şekilde ürüne ve hayata dönüştürme, hayata geçirme imkanı buluyoruz.
Bunun için bütün çabam, yani bu gençleri yetiştirmekte olsun, işte anaokulundan çocukların yeteneklerinin ortaya çıkartılmasıyla ilgili çalışmalar da olsun. Bütün bunların hepsi Türkiye'nin bekası için, insanımızın refahı için yapılması gereken, örneğini biz yapalım, çoğalsın.
Başta Ankara olmak üzere Türk sanayine iş gücü sağlamak amacıyla ASOSEM kuruldu. Katılımcılara istihdam garantisi prensibiyle işleyen bu model tüm Türkiye'ye örnek olacaktı.
Ben ASOSEM'e gelene kadar kaynak nedir, kaynak makinası nedir hiç bilmezdim. Buraya biz kaynak eğitimi almaya geldik.
Biz zaten burada son sistem, son düzey sistemleri öğrendiğimiz için herhangi bir yeni bir yenilik geldiğinde veya yeni bir şeyle karşılaştığımda onu hemen kendime adapte edebiliyorum.
Türk sanayisine yeni bir vizyon vermek amacıyla ASO Model Fabrika kuruldu. Bu model, dünyada başarısı kanıtlanmış olan yalın üretim ilkelerine göre yapılandırıldı. Model fabrika tarafından verilen eğitimler ve danışmanlık hizmetinden faydalanan işletmelerde verimlilik hızla artmaya başladı.
Yine Türkiye örnek bir çalışma, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile birlikte ASO Model Fabrika oluşturuldu. ASO Model Fabrika'da çok ciddi verimlilik uygulamalı eğitimleri yapılıyor. Bir de öğren dönüş denilen programlar uygulanıyor. Bu öğren dönüş programlarında firmaların verimlilikleri inanılmaz artıyor. %400'e varan verimlilik artışları var.
Çevreyi korumak ve sürdürülebilir bir kalkınma da Nurettin Özdebir'in ajandasında en az eğitim kadar önemli bir yer tutuyor. Özellikle 1. Organize Sanayi Bölgesi'nde uygulanan modern iklim politikalarına yönelik tedbirler, diğer organize sanayi bölgelerine de örnek olacak nitelikte.
Çevreye çok hassas bir insan ve bu konuda da ne kadar hassas olduğunu da yapmış olduğu çalışmalardan görebilirsiniz. Örneğin organize sanayi bölgesi kurulurken elma ağaçlarının dikilmesi, gelen geçen kamyonların sayısının işte ve çıkardıkları karbon oranının hesaplanarak işte o sayıda ağacın dikilmesi.
Nurettin Özdebir, bilgi ve birikimlerini paylaşmaya, gençleri yetiştirmeye büyük önem verir. Özdebir, ilham verici kişiliğiyle gençlere her zaman örnek olmuştur. Çevresindekiler onu insanların hayatına dokunan biri olarak tanımlar.
Bu uzun yıllara dayanan dostluğumuzda bana abilik yaparken gördüm ki sadece benim değil, birçok insanın önünü açmış. Birçok insana yardım etmiş. Ve bunu karşılık beklemeden kendi sanayici kimliğiyle ve yeni bir şeyler yapmanın verdiği keyifle bunu yapmış.
Bence çok iyi bir öğretmen. Yani benim bütün iş hayatındaki artılarımı, şu anki geldiğim konumu, yani daha doğrusu bilgi ve tecrübesini çok iyi paylaşan birisi.
Kişilere yaklaşımı çok farklıydı. Zaten o sizi rahat ettiriyordu.
O her şeye teşvik ediyordu. Ben daha iyisini yapmam lazım.
Haklı olduğunuz ama mağdur olduğunuz bir şey varsa da muhakkak yanınızda durur. Muhakkak yanınızda durur. Bu mağduriyetin giderilmesi için de elinden geleni yapar.
Yapılmayanı yapmak, hayal etmek, araştırmak, kafa yormak. Acaba Türkiye %100 yerli bir nükleer santral kurabilir mi? İlk duyulduğunda inanılmaz gelen bu söz, Nurettin Özdebir için Ankara ve Türkiye sanayisini çok ileriye taşıyacak bir proje. Onun kitabında imkansız diye bir şey yok. Avrupa yapabiliyorsa, Amerika yapabiliyorsa neden Türkiye yapmasın? İşte bu özgüvenle kollar sıvandı ve %100 yerli nükleer santral projesinin ön protokolleri yapıldı bile.
Şu anda zaten bizim için bir çağrıya çıkıldı. Bu desteğimizi aldığımız takdirde çok hızlı bir şekilde bu nükleer santralı geliştirebiliriz. Kısaca önemli özelliklerinden bahsedeyim. Bir kere toryumla çalışacak. Dünyanın 3. büyük toryum rezervine sahibiz. Sadece Eskişehir'de bor çıkartırken yan ürün çıkan olarak ayrılan toryum bile Türkiye'nin 500 yıllık enerji ihtiyacını karşılayabilecek miktarda. Suya ihtiyacı yok. Her yerde kurulabilir. Çalışma sıcaklığı çok yüksek olduğu için verimliliği çok yüksek. Yani normal nükleer santrallar 200 dereceler, 250 dereceler civarında çalışırken burası 750-800 derecelerde çalışıyor. Isıl verimliliği onun için çok yüksek. Yakıtı klasik santrallar %30'lar civarında harcarken bu %80'ine kadar kullandığı için atıkları çok az kalıyor. Patlama riski yok. Çekirdek erimesi riski yok. Basınçlı kap değil. Erimiş tuzu dolaştırmak suretiyle ondan ısı enerjisini soğuruyorsunuz. Türkiye'nin 500 yıllık ihtiyacını karşılayabilecek ve her tarafa kurulabilecek, riski son derece az ve bir risk durumunda kendi kendini kapatabilme özelliği olan, yani insan müdahalesine veya herhangi bir mekanik müdahaleye gerek kalmadan kendini kapatabilen bir teknoloji. Bu anlamda da son derece güvenli. Zaten Dünya Atom Enerjisi Konseyi'nin tavsiyesi de bundan dolayı.
Bu mega proje için adımlar titizlikle atılmaya başlandı. Nurettin Özdebir en büyük desteğini bundan önceki her işte olduğu gibi yine Türk sanayicisinin girişimciliğinden, Türk mühendisleri ve bilim insanlarının başarısından alıyor. O, bu ülke insanının kapasitesine ve vatan sevgisine hep güvendi, güvenmeye de devam ediyor.
Dünyada birileri bir şey yapabiliyorsa Biz de onlar kadar yetenekli ve bilgili olduğumuza göre biz daha iyisini yaparız mantığıyla yol alan bir kişi. Onun buna inanması etrafındakileri de motive eden bir kişi.
Ülkemizin yeteri kadar insan kaynağı olduğuna da inanıyorum. Ama insanlarımızı bu alana iyi bir şekilde yönlendirebilmemiz lazım. Özellikle yeni gelen genç neslin bu konuda çok çok daha bizden başarılı olacağını görüyorum. Ben ülkemin geleceğinden çok çok ümitliyim. Yani Türkiye belli bir teknoloji eşiğini aştı. Bir özgüven kazanmaya başladık. Bu özgüvenle beraber yıllardır bize empoze edilmeye çalışan biz yapamayız, işte Almanlar yapar, İngilizler yapar, Amerikalılar yapar zihniyetinden kurtulup biz de yaparız, hatta daha iyisini yaparız evresine geçmiş durumdayız.
Sanayiye, üretime adanmış bir ömür, her zaman ülkesi için daha da iyi ne olabilir diye düşünen bir iş insanı. Ankara sanayisi için en büyük hizmetiniz ne olur diye sorduğumuzda bize verdiği cevap çok netti.
Firmalarımızı büyütmek, Türkiye'deki firmaları büyütmek. Firmalarımızı büyütmediğimiz sürece, markalar çıkartmadığımız sürece bizim ülke olarak daha fazla ileriye gidebilmemiz oldukça zor olur. Bakın, dünyanın çok önemli bir coğrafyasında yaşıyoruz. Bunu herkes duymuştur. Bir sürü dünya lideri diye kendisini tanıtan adamlar Türkiye, Anadolu Türklere bırakılamayacak kadar kıymetli bir coğrafyadır diyorlar. Ve bunun için de bizi rahat bırakmıyorlar. Bu topraklarda barınabilmemiz için, ebed müddet kalabilmemiz için üretmek mecburiyetindeyiz. Daha çok üretip ülkeye en azından cari açık vermeyecek kadar, başkasının eline muhtaç kalmayacak kadar ihracat yapabilmemiz lazım. Bunun yolu üretimden geçiyor.
Nurettin Özdebir için daha söylenecek çok söz var. Çünkü Nurettin Özdebir, bugüne kadar Türk sanayisine ve iş dünyasına damga vuran, iz bırakan büyük projeleri hayata geçirdi. Ancak onun söyleyeceği sözler ve yapacağı projeler bitmedi. Burada ülkesinin sağlıklı, sürdürülebilir kalkınması için gecesini gündüzüne katan, fikirleriyle dipdiri, genç, aynı zamanda bilge bir sanayicinin hayatından bir kesit anlatılmaya çalışıldı. Ama hikaye devam ediyor.
<laughs>